Bugün tarihin en kutlu, en özel, en anlamlı gecesini konuşacağız. O gece gökyüzü başka bir ışıkla parladı. O gece yeryüzü başka bir huzura büründü. Ve o gece insanlığın kaderi sonsuza dek değişti. Yaklaşık bin dört yüz elli yıl önce Arabistan'ın kalbi olan Mekke'de, Kureyş kabilesinin arasında, Abdullah ve Amine'nin evinde insanlığın son rehberi, Allah'ın Resulü, İki Cihan Serveri Muhammed Mustafa dünyaya teşrif etti. Ama bu sıradan bir doğum değildi. Bu tüm varlık aleminin beklediği bir andı. Ve bu doğum öyle mucizevi olaylarla süslendi ki o gecenin tanığı olan her şey Allah'ın kudretini haykırdı. Rivayetlere göre o gece Mekke sessizdi. Gökyüzü berraktı. Yıldızlar sanki bir araya gelmiş gibi parlak yanıyordu. Ve Amine validemiz doğum sırasında hiçbir sancı, hiçbir acı hissetmedi. Kendi ifadesiyle bir nurun etrafı aydınlattığını gördüm demiştir. Bu nur Şam diyarına kadar uzandı. Sanki Allah karanlık çağ bitiyor, aydınlık başlıyor diyordu. Peygamber Efendimiz doğduğunda ellerini yere koyup başını göğe kaldırdı. Sanki La ilahe illallah diyen bir ümmetin habercisiydi o duruş. Doğduğu anda annesi onun göğsünden yayılan bir ışıltı gördü ve o ışıltı Kabe'nin yönüne doğru uzandı. Aynı saatlerde uzak diyarlarda da olağanüstü olaylar yaşanıyordu. İran'da Sasani hükümdarı Kisra'nın görkemli sarayının sütunları çatladı. on dört burcu bir anda yıkıldı. Bu, Pers İmparatorluğu'nun yıkılışına ve yeni bir çağın gelişine işaretti. Mecusilerin bin yıldır hiç sönmeden yanan ateşi o gece bir anda söndü. Alevler kül oldu, dumanlar dağıldı. Sanki Allah artık şirk devri bitti, hakikat devri başlıyor diyordu. Semave Vadisi yıllardır kuruydu. Ama o gece ansızın sularla doldu. Kuraklık yerini berekete, karanlık yerini nura bıraktı. O gece uzak ülkelerdeki rahipler ve Yahudi alimler gökyüzüne baktılar. Parlayan yeni bir yıldız gördüler. Ve içlerinden bazıları ahir zaman peygamberi doğdu dediler. Çünkü bu yıldız Tevrat'ta ve İncil'de müjdelenen peygamberin alameti olarak biliniyordu. Medine'de yaşayan bazı alimler sabaha kadar o yıldızı izlediler ve birbirlerine şöyle dediler: Bugün beklediğimiz peygamber Mekke'de dünyaya geldi.
O gece şeytan ise büyük bir feryat kopardı. Yeryüzünde ilk defa böyle bir çığlık duyuldu. Çünkü o biliyordu. Artık insanlığın karanlığa mahkum olduğu günler bitiyordu. Artık hak ile batılın mücadelesi Allah'ın Resulü'nün önderliğinde başlayacaktı. O doğumun üzerinden yıllar geçti. Ama o gecenin nuru hala sönmedi. Çünkü o gece sadece bir insanın doğumu değildi. Bir rahmetin, bir merhametin, bir rehberliğin yeryüzüne inişiydi. Allah Kur'an'da buyurur, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik. Evet, Peygamber Efendimiz sadece Mekke halkına değil, bütün insanlığa rahmetti. O, yeryüzüne huzur getiren, gönüllere iman yerleştiren, kalplere nur saçan bir elçiydi. O gece yaşanan mucizeler bize bir şeyi hatırlatıyor. Allah'ın planı asla tesadüf değildir. Her şeyin bir hikmeti, her olayın bir anlamı vardır. Ve o anlam Allah'ın Resulü'nün dünyaya teşrifiyle insanlığa armağan edilmiştir. Bugün hala o gecenin nuru gönüllerimizde yanıyor. Her salavatla, her dua ile, her la ilahe illallah deyişimizle o nur yeniden canlanıyor. Ey Resulullah, sana selam olsun. O karanlık gecede dünyaya ışık getiren, kalplere huzur, akıllara iman yerleştiren yüce peygamber. Biz seni görmedik ama seni sevdik. Adını her andığımızda kalbimiz titredi. Ve biliyoruz ki senin doğduğun gece yaşanan mucizeler sadece geçmişin hikayesi değil, bugünün insanına da bir mesajdır. Ümitsiz olma. Allah dilerse bir gecede her şey değişir. O halde bugün bu hikayeyi dinlerken sadece tarihe bakmayalım. Kendi kalbimize bakalım. Belki içimizdeki karanlık da o geceki nurla aydınlanır. Çünkü o nur hala yanıyor. Ve o nur her inanan kalpte yaşamaya devam ediyor. Kıymetli kardeşim, bu video sadece bir tarih anlatısı değil. Bu Allah'ın Resulü'nün dünyaya gelişindeki hikmetleri yeniden hatırlama yolculuğuydu. Her bir mucize, her bir olay aslında bir mesajdı bize. Ey insan, karanlıktan korkma. Çünkü Allah nurunu dilediğine gönderir. O gece gökyüzü aydınlandı, yeryüzü huzura kavuştu ve bir bebek dünyaya geldi. Ama o bebek insanlığın kurtuluş rehberi olacaktı. Onun doğumu sadece Mekke'nin değil, bütün insanlığın yeniden doğuşuydu. Bugün bizler o nurun gölgesinde yaşıyoruz. Ve bu kanal, Sırat-ı Müstakim, işte o nurun izinden yürümek için var. Bu kanal kalpleri Allah'a, Da yaklaştırmak, gönülleri Resulullah'a ısındırmak ve insanlara doğru yolu, hak yolu, sırat-ı müstakimi hatırlattın, hatırlatmak için var. Burada her video bir davettir, bir hatırlatma, bir dua, bir tefekkür, bir umut ışığı. Belki de birinin hayatına dokunacak, bir kalbi Allah'a çevirecek bir vesile. Kardeşim, eğer bu anlattıklarımız kalbine dokunduysa, eğer Peygamber Efendimizin hayatından, sözlerinden, nurundan ilham aldıysan, gel sen de bu yolun bir parçası ol. Kanalımıza abone ol, bu videoyu beğen, yorum yap, paylaş. Çünkü belki senin bir paylaşımın bir başka kardeşimizin gönlünde bir iman kıvılcımı yakacak. Belki senin bıraktığın bir yorum birine umut, birine huzur olacak. Her abone, her izleyici bu yolun bir yolcusu. Ve biz bu yolda Allah'ın rızası için yürümek istiyoruz. Sırat-ı müstakim sadece bir isim değil, bir yön, bir hedef, bir yaşam biçimi. Biz Rabbimizin razı olduğu o dosdoğru yolda yürümek istiyoruz. Unutma kardeşim, dünyada her şey geçici ama kalbe dokunan bir söz kalıcıdır. Bir dua, bir tefekkür, bir ayet, bir salavat. Belki de senin paylaştığın bir video birinin hayatını değiştirir. Bu yüzden her izlediğinde, her paylaştığında niyet et. Ya Rabbi, ben bu vesileyle bir kalbe ışık olmak istiyorum. Allah senden razı olsun. Dualarımız, niyetlerimiz, umutlarımız bir olsun. Selam ve dua ile Sırat-ı Müstakim kanalından Allah'ın rahmeti, bereketi ve nuru üzerinize olsun.